Altın Yaş Sağlığı Kulübü'ne hoş geldiniz. Merhaba değerli izleyiciler, son zamanlarda sağlıklı ve neşeli misiniz? 60 yaşını geçtiğimizde vücudumuzda birçok değişiklik başlar. Az konuşulan ama cinsel sağlığı derinden etkileyen bir konu mastürbasyonun bırakılmasıdır. Basit gibi görünse de bu alışkanlık sağlığımızı sandığımızdan daha fazla etkiler ve yaş ilerledikçe bu etki daha belirgin hale gelir. Bugün 60 yaşından sonra mastürbasyonun bırakılmasıyla vücutta neler olduğunu keşfedeceğiz. İçeriklerimiz mastürbasyonun bırakılmasının vücuda etkileri, cinsel sağlığı korumak için mastürbasyonu artırma yolları ve cinsel isteği sürdürmek için basit ama etkili yöntemler. Ben Doktor Ahmet Yılmaz, İstanbul'da 25 yılı aşkın süredir üroloji ve cinsel terapi uzmanıyım. 70'li yaşlarda bile cinsel yaşamlarında özgüven ve enerji kazanan pek çok beyefendiye destek oldum. Bu konuyu faydalı bulursanız lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olun. Erkeklerin özel sağlığıyla ilgili paylaşımları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. 60 yaş sonrası değişimler. 60 yaşını geçtiğimizde cilt, saç, genel sağlık ve cinsel sağlık gibi alanlarda değişiklikler yaşarız. Eğer mastürbasyon veya cinsel uyarım düzenli olarak yapılmazsa bu etkiler zamanla ortaya çıkar. İlk başta fark edilmeyebilir ancak zamanla fiziksel fonksiyonlarda sessiz ve sürekli bir gerileme olur. Düzenli uyarım olmadığında genital bölgedeki kan dolaşımı azalır. Bu ereksiyon zorluklarına ve cinsel isteğin düşmesine yol açar. Sadece fiziksel değil zihinsel etkiler de görülür. Vücudun hisleriyle bağlantı zayıfladığında haz duygusu uzaklaşır. Tıpkı uzun süre açılmayan bir kapının sertleşmesi gibi. Düzenli mastürbasyon sadece fizyolojik bir eylem değil, aynı zamanda hormon ve sinir sisteminin istikrarını korur, kasları esnek tutar ve duyguları besler. Bu alışkanlığı bırakmak vücudun tanıdık hisleri unutmasına neden olur ve cinsel isteği yeniden uyandırmak zorlaşır. Mastürbasyonu bırakmak ne yapar? 60 yaşından sonra birçok erkek cinsel tepkilerinin eskisi kadar hızlı olmadığını fark eder. Bu sadece doğal yaşlanmadan değil, aynı zamanda cinsel uyarım eksikliğinden, özellikle mastürbasyonun bırakılmasından kaynaklanır. Mastürbasyon hazdan fazlasıdır. Cinsel tepkileri eğiten sinir sistemi ve damarları esnek tutan bir yöntemdir. Mastürbasyonu bıraktığınızda tanıdık hisler soluklaşır. Bazı erkekler vücutlarıyla bağlantılarının koptuğunu, hazların eskisi kadar güçlü olmadığını ve cinsel isteğin azaldığını paylaşır.
Örneğin Ankara'da yaşayan 67 yaşındaki Mehmet Bey uzun süre cinselliğe önem vermediğini anlattı. Birkaç ay sonra eşiyle yakınlaşırken vücudunun eskisi gibi tepki vermediğini ve zihinsel olarak da durgunlaştığını fark etti. Haftada 2-3 kez nazikçe mastürbasyon yapmaya başladıktan sonra vücudunun hassasiyetinin geri geldiğini hissetti ve eşiyle ilişkileri gözle görülür şekilde iyileşti. Bu vücudun hala tepki verebildiğini gösteriyor. Ancak düzenli egzersiz yapılmazsa fizyolojik sistem yavaşlar, tıpkı uzun süre kullanılmayan bir makinenin paslanması gibi. Uygun mastürbasyon vücudu canlı tutar, kan dolaşımını iyileştirir ve duygu ile istek algısını netleştirir. Aşırı mastürbasyon da zararlı. Her alışkanlıkta olduğu gibi mastürbasyonda doğruluk ve düzen önemlidir. Bilinçli ve ölçülü yapıldığında mastürbasyon cinsel sağlık için hafif bir egzersiz gibidir. 60 yaşından sonra bu eylem genital bölgedeki kan dolaşımını artırır, pelvik kasları güçlendirir ve yaşla azalan testosteron seviyesini dengeler. Mastürbasyonu ritmik bir egzersiz gibi düşünün. Çok çaba ya da baskı gerektirmez. Haftada birkaç kez rahat ve bilinçli bir şekilde yapmak vücudun ve duyguların esnekliğini korur. Böylece cinsel yaşam, yaşın getirdiği değişikliklerle kesintiye uğramaz. Mastürbasyon utanılacak bir şey değildir. Beden ve ruh sağlığının bir parçasıdır. Vücudunuzu dinleyip onunla bağlantıyı sürdürdüğünüzde, yaşınız ne olursa olsun duygularınızı ve cinsel enerjinizi taze tutabilirsiniz. Acele ve görsel uyarı sorunları. Zamanla cinsel yaşamı doğru şekilde önemsemezsek, tam bir haz duygusu kaybedilebilir. Birçok erkek mastürbasyonu aceleyle neredeyse refleks gibi yapar ve vücudun sunabileceği derin hisleri kaçırır. Modern toplumda pornografik içeriklere kolay erişim, hızlı ve sürekli görsel uyarı tüketimine yol açar. Yoğun görüntüler anlık heyecan verse de uzun vadede doğal haz algısını azaltır. Çok baharatlı yemeklerin tat alma duyusunu köreltmesi gibi görsel uyarıların aşırı kullanımı daha nazik dokunuşların inceliklerini hissetmeyi zorlaştırır. Hızlı ve güçlü hislere alıştığınızda vücut daha doğal deneyimlere uyum sağlamakta zorlanır. Tatmin kısa, yüzeysel ve geçici olur. Oysa gerçek haz dışarıdaki görüntülerden değil, vücudunuzla derin bir bağlantıdan gelir. Çözüm yavaşlamakta. Her hareketi nefesi hissederek zaman ayırdığınızda duyular keskinleşir. Yavaş mastürbasyon fiziksel ve zihinsel tatmin sağlar. Bu vücudunuzu daha iyi anlamanızı, sizi neyin rahatlattığını bilmenizi ve küçük anları takdir etmenizi sağlayan bir duygu meditasyonudur. İzmir'de yaşayan 72 yaşındaki Ali Bey, yıllarca hızlı mastürbasyon yaptığını ve cinsel isteğinin azaldığını hissettiğini paylaştı. Alışkanlığını değiştirip acele etmeden hislere odaklanarak zaman ayırdığında vücudunun hala keşfedilmemiş duygular barındırdığını fark etti.
Bu sadece hazzı değil, gerçek ilişkilerde kontrolü de geliştirdi. Bu yaş ilerledikçe özellikle önemlidir. Prezervatif ve kayganlaştırıcı kullanımı. Şimdi küçük ama etkili iki yardımcıdan bahsedelim: prezervatif ve kayganlaştırıcı. Bazıları prezervatifin sadece cinsel ilişki için olduğunu düşünse de mastürbasyonda da güvenlik ve kontrol hissi sağlar. Özellikle erken boşalma sorunu yaşayanlar için prezervatif hissi yavaşlatarak uyarılma süresini uzatır. Kayganlaştırıcılar da çok faydalıdır. Çünkü yaşla birlikte vücut daha az doğal salgı üretir. Cilt ve genital bölge hassaslaşır, kuruluk veya sürtünme rahatsızlık verebilir. Kayganlaştırıcı sürtünmeyi azaltır. Pürüzsüz ve rahat bir his sunar, hazzı nazikçe artırır. Doğru kullanılan bir miktar kayganlaştırıcı mastürbasyonu daha keyifli ve rahat hale getirir. Prezervatif ve kayganlaştırıcılar kolayca bulunur, kullanımı basittir ve özel anları daha konforlu hale getirir. Bu vücudunuza nazikçe ve saygıyla bakmanın bir yoludur. Yaşlılıkta mastürbasyon için öneriler. Mastürbasyon özel ve doğal bir eylem olsa da 60 yaşından sonra ölçülü ve fiziksel duruma uygun şekilde yapılmalıdır. Herhangi bir fiziksel aktivite gibi aşırıya kaçmak veya yanlış yapmak, yorgunluk, rahatsızlık veya genel sağlığa zarar verebilir. En önemli nokta sıklıktır. Yaşlı erkekler için haftada 2-3 kez genellikle uygundur. Vücudunuz güçlü ve ruh haliniz olumluysa bunu kişisel hislerinize göre ayarlayabilirsiniz. Ancak mastürbasyon sonrası bitkinlik, bel ağrısı, uykusuzluk veya ruh halinde dalgalanma hissediyorsanız bu vücudunuzun dinlenmeye ihtiyacı olduğunun işaretidir. Yüksek tansiyon, kalp hastalığı veya diyabet gibi kronik rahatsızlıklar için tedavi görüyorsanız vücudunuzun tepkilerini dikkatle izleyin. Bazı kişiler çok hızlı veya yorgunken mastürbasyon yaptığında baş dönmesi, çarpıntı veya halsizlik yaşayabilir. Bu durumda sıklığı azaltın, daha yavaş yapın veya gerekirse doktorunuza danışın. Zamanlama da önemlidir. Vücudunuzun rahat, zihninizin sakin olduğu anları seçin. Sabah uyanır uyanmaz veya akşam yatmadan önce gibi. Çok yorgunken, açken, alkol aldıktan veya tok karnına mastürbasyondan kaçının. Çünkü bu sindirim veya uykuyu olumsuz etkileyebilir. Unutmayın, mastürbasyonun amacı hızlı bir sonuç ya da erklik kanıtlama değil, vücutla bağlantıyı sürdürmek, canlı, nazik ve sağlıklı hissetmektir. Az ama kaliteli, düzenli ama baskısız bir yaklaşım, yaşlılıkta cinsel sağlığı güvenli ve etkili şekilde korur. Sonuç, yaş duyguları, yakınlığı veya özel anların keyfini terk etmek anlamına gelmez. Yavaş, bilinçli ve ölçülü mastürbasyon cinsel sağlığı destekler ve yaşlandıkça kolayca unutulan vücut bağlantısını korur. Umarım bugünkü paylaşımlar az konuşulan bir konuda daha açık ve bilgilendirici bir bakış açısı sunmuştur.
Kendinize nazikçe ve saygıyla bakın çünkü cinsel sağlık, zihinsel sağlık ve yaşam kalitesinin bir parçasıdır. Bu içeriği faydalı bulduysanız lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olun. Orta ve ileri yaşta erkek sağlığı için güvenilir, samimi ve pratik bilgiler almak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler dileriz. Ek not, Türk kültüründe sağlık beden ve ruh dengesiyle bağlantılıdır. Ölçülü mastürbasyonu, papatya çayı gibi rahatlatıcı bir içecek veya boğaz kenarında hafif bir yürüyüş gibi alışkanlıklarla birleştirerek zihni ve bedeni daha sağlıklı tutabilirsiniz.